Hazır kart, hazır kartla. Ben özgürüm.
Gözünüzü bile kırpmayın. AXN'i seyrediyorsunuz.
Hazırım.
Toz yutturan, lastikleri parçalayan, frenleri unutturan, daha önceden hiç görmediğiniz kadar çılgın dağ bisikleti gezintisi. AXN Bradley Richie'nin filme alınan mükemmel macerası için gidon başına geçti. Bu jetin pilot kabinine oturmanın bile yeterince heyecanlı olduğunu düşünüyorsanız, bir de 13G hızıyla giderken fırlatıldığınızı düşünün.
Kolu çektikten sonra paraşütü açmak için 2 saniyeden az zamanınız var.
Bu gece hayatı bir saniyeden daha kısa süre içinde vereceği karara bağlı olan pilotla kanat kanata gideceğiz. Rodeo'nun sert çocukları boğayla dalga geçiyor.
Boğa size defalarca vuracak ki ondan nasıl kaçacağınızı öğrenirsiniz.
Bu palyaçonun her gün neyle karşılaştığını gördüğünüz zaman yaptığı işin neden dünyanın en tehlikeli mesleği olduğunu kabul edeceksiniz.
Gösteri zamanı.
Ayrıca karayı, denizi ve havayı fetheden çılgın kadınlarla tanışacaksınız. AXN'i seyrediyorsunuz.
Size her zaman heyecanı ve aksiyonu sunan tek programa hoş geldiniz. Herkese merhaba, ben Nasuh Mahruki. Bu haftaki ilk görüntülerimiz dağ bisikletinden. Dağ bisikletini biliyorsunuz. Usta dağ bisikletçileri kendilerini yamaçlardan aşağıya ve karşılarına ne zaman neyin çıkacağını bilmedikleri parkurlarda büyük bir süratle bırakıyorlar ve parkur ne kadar zorluysa da tabii ki alınan zevk de o oranda artıyor. Hep birlikte izleyelim.
Yokuştan aşağıya daha önce hiç böyle inilmemişti.
Bum! Birden kendinizi büyük bir hızla giderken buluyorsunuz ve bundan daha yavaş gitmenize de olanak yok. Daha hızlı gidebilirsiniz ama daha yavaş gidemezsiniz.
Serbest sürüş adı verilen bu dağ bisikleti sporu giderek yaygınlaşıyor.
Serbest sürüşte her şey sizin dünya görüşünüze kalmış.
Bir yandan eğlenirken bir yandan da gidilmesi imkansızmış gibi görünen yollarda gitmeye çalışıyorsunuz. Değişkenleri bir araya getirerek aşağıya kadar tek parça halinde inmeye çalışıyorsunuz.
Brad Tippie ve Richie Schley çocukluk arkadaşı. Ayrıca ikisi de serbest inişçi dağ bisikletçiliği kulübünün üyesi.
10 yaşındaki çocuk beyninin içine hapsolmuş 30 yaşındaki adam gibidir.
Önce yukarı taşı. Bütün gece hiç uyumadan bu anı bekledim. İnmeye hazırım.
Bu iki bisikletçi geçenlerde macera için yaşayan diğer bisikletçilerle birlikte bütün Kuzey Amerika'yı dolaşmış. Üstelik bütün yolculuğu Crank adlı bir filme kaydetmişler.
Bu bisikletle yapılan kayak filmidir.
Brad, Richie ve ekibin diğer geri kalanı çekimler boyunca keşfedilmemiş bölgelerde pedal çevirmiş.
Bir şeyi ilk defa yapıyor olmak kadar yorucu bir iş yoktur. Çünkü karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz.
Adı serbest düşüş olsa da böyle bir bölgede dolaşmanın bedeli ağır olabilir. Brad ve Richie başka türlüsünü düşünemiyor.
Bunu bilmiyorum ve bundan keyif alıyorum. Her sabah uyandığımda yapmak istediğim şey bu.
Yaşama güdüsü.
Evet, yaşama güdüsü.
Biz bunu yapmak istiyoruz.
Bu olmadan, bunu verdiği heyecan olmadan hayatı son derece sıkıcı ve anlamsız bulmaya başlıyorsunuz.
Richie ile Brad, Moab, Utah'taki bu dar geçitten inerken buna benzer onlarca yer bulmuş.
Bu bölgenin tıpkı Ay'a benzediğini keşfettik. Arka arkaya gelen çılgın dağ sırtları vardı ve yoruma açıktı.
Sanatçı gibiydik. Aşağı inerken bisiklete nasıl istersek öyle biniyorduk ve öyle yaşıyorduk.
Sonra Colorado'daki Grand Junction'a gitmişler. Brad burada hayatının sürüşünü yapmış.
Kalbiniz fırlayacakmış gibi oluyor. Tam bir tanesini bitiriyorsunuz, karşınıza bir tane daha çıkıyor. O bölgeyi son derece güzel buldum.
Ama filmin en heyecanlı sahneleri Brad'in arka bahçesinde çekilmiş. İngiliz Kolombiyası'nın içlerinde sıkışıp kalmış bu yerin adı Kamloops.
Kamloops kahvaltıya geleceğiniz türden bir yer değil. Burası eskiden gölmüş. 60 metre aşağıda karşınıza dimdik duvarlar, uçurumlar, tepeler ve dar boğazlar geliyor. Tıpkı bir dağ gibi.
Üç farklı bölgeyi barındırdığı için birçok dağ bisikletçisi Kamloops'a geliyor. Kayalıklı ormanlar, yumuşak kil yokuşlar ve kum çölleri. Ayrıca Brad en çok burada abartmayı seviyor.
15 metrelik bir yokuştan aşağı iniyordum. Bu kadar büyük olacağını tahmin etmemiştim. Ön tarafına doğru hızla yaklaştım. Bisikletin önünü kaldırdım. Kar gibi bir şey olduğunu gördüm. Sonra bir de baktım ki aşağı iniyorum.
Brad ve Richie'ye göre serbest sürüş, yer çekimi, zarafet ve farklı olmak isteği demekmiş.
Bisikletinizi alıp bir yere gidiyorsunuz. Orada gördüğünüz her şey yeni. Daha önce denenmemiş oluyor. Yeni bir yer, yeni insanlar, yeni yollar.
Mesele aşağı inerken eğlenmek.
Eğer böyle bir parkurda dağ bisikletiyle son sürat aşağıya doğru inmeyi hayal ediyorsanız usta bir dağ bisikletçisinin önerilerine kulak vermekte fayda var. Kendinizi kasmadan kontrollü ama sakin bir biçimde inmeniz gerektiğini söylüyor. Şimdi başka bir konuya geçiyoruz. Uçmaya. Evet, pilotların her zaman söyleyebileceği ve uçmaktan hiç hoşlanmayacakları bir koşul var. O da fırlatma düğmesine basıp fırlatma koltuğuyla birlikte uçaktan ayrılmak. Tabii eğer diğer alternatifiniz gittikçe irtifa kaybeden ve yere çakılmak üzere olan bir uçaksa o zaman bunun elbette ki başka çaresi yok. Bir izleyelim bakalım.
Çoğu pilotun yaptıkları jet yolculuğunu değil ama hayatlarını kurtarması için tasarlanan yolculuğu duyunca saçları diken diken olur. Fırlatma koltuğu. İngiltere'de bir hava gösterisi sırasında iki Rus MiG'i muhteşem bir performans gösterdi. Ama pilotlardan biri küçük bir hesaplama hatası yaptı. Neyse ki her ikisi de uçaktan fırlayıp paraşütlerini açabildi. Ama bu Sovyet pilot o kadar da şanslı değildi. MiG uçağının kontrolünü kaybedince uçak yere çakılırken kendini fırlattı. Ama çok geç kaldığı için ağır yaralandı. Birleşik Devletler Hava Kuvvetleri Tuğgenerali Francis Gideon Jr. fırlatılmanın ne kadar korkunç olabileceğini iyi biliyor.
Yer seviyesinden 600 metre yukarıdaydım ve uçak artık uçmuyordu. Kendi kendime gitme zamanı dedim.
Bu eski savaş pilotu savaşın parçaladığı Güney Asya ormanları üzerinde iki kere hava çarpışması yaşamış. Ama uzun ve ayrıcalıklı meslek hayatı boyunca yaşadığı en tehlikeli anı Güney Kaliforniya'nın huzurlu çölleri arasında yaşamış. A-10 savaş jeti arızalanarak hızla irtifa kaybetmeye başlamış. Gideon hemen vermesi gereken kararın hayatla ölüm arasındaki farkı belirleyeceğini biliyormuş.
Fırlamaya karar verdim. Kolu çektim. Kapak uçaktan ayrıldı. Koltukta koltuğun bir üzerinde fırlaması için balistik düzenek vardı. Böylece bir ray sistemi sayesinde yukarıdan aşağı terk ediyordunuz.
O sırada uçak 13G hızıyla gidiyormuş.
İlk fırladığım anda kesinlikle çok ağır bir basınç hissettim. Koltuk tam uçaktan ayrılırken koltuğun iyice havalanması için roket ateşleniyor.
Kısacık bir anda kontrolden çıkan uçaktan uzağa fırlıyor.
Kolu çektikten sonra paraşütü açmak için 2 saniyeden daha az zamanınız var. 1.85 saniye. Son derece hızlı bir yolculuk.
Ama paraşüt açılsa bile kendisini sakınması gereken bir büyük tehlike daha var. Havadaki başıboş koltuk. Neyse ki Gideon'un birkaç santimetre yanından geçiyor.
Aniden her yer sessizleşti. Havada bir paraşüte asılıydım. Şimdiki sorunsa 30 saniye sonra yere çarpacak olmamdı. Bu nasıl olacaktı?
Yere düşerek patladığını gördüğü uçağın enkazından uzak durmaya çalışarak yere iniyor.
Yere önce topuklarım değdi. Hemen düştüm. Kafamı o koca bölgedeki tek taşa çarptım. Neyse ki kaskım vardı ama yine de yaralandım. Ve boyun zedelenmesi sorunum oldu.
Ama Gideon'a göre boynunun zedelenmesi uçağıyla birlikte düşmekten daha iyiymiş.
Uçak büyük bir gürültüyle çakıldıktan sonra havaya dev bir alev bulutu yükseldi. Kendime sonum işte böyle de olabilirdi dedim. Diğer seçenekse zedelenen boyun ve birkaç çizikti. Hangisini tercih edeceğinizde fazla zorlanmıyorsunuz.
Hayatını fırlatma koltuğuna borçlu olan Tuğgeneral Gideon, sorun yaşayan diğer pilotların da kurtulabilmesi için bu teknolojinin günümüz jetlerinde uygulanması gerektiğini biliyor.
Elbette zamanla fırlatma koltuğu teknolojisi de çok gelişti. Pilotların çok hızlı giden uçaklardan güvenli bir biçimde fırlayabilmesi için çeşitli tasarımlar yapıldı.
Fırlatma koltukları hayat kurtarmak için yapılıyor ve işe yarıyor. Ama size hayatınızın yolculuğunu yaptırıyorlar.
General Gideon bir A-10 savaş uçağının fırlatma koltuğundan ayrıldıktan sonra tekrar aynı uçağa geri dönme konusunda hiç tereddüt etmemiş. Hatta 6 ay sonra aynı uçağın yine aynı koltuğundan bir kez daha kendisini fırlatmak zorunda kalmış. Evet, sırada rodeo palyaçoları var. Rodeo palyaçoları biliyorsunuz iki rodeo arasındaki boş vakti doldurmak için ve ihtiyaç duyulduğu takdirde de rodeocuya yardımcı olmak için çalışıyorlar. Tabii bu insanlar dışarıdan zannedildiği gibi sadece bir palyaço değil. Çünkü bu kişiler öncelikle cesur insanlar, daha sonra komik insanlar. Bunlardan biriyle daha yakından tanışınca gerçekten de yaptıkları işin sadece insanları güldürmek olmadığını anladık. Hep birlikte izleyelim.
Kızgın bir boğanın tepesinde oturmaya çalışmaktan daha delice ne olabilir? Boğanın dikkatini kasten üzerinize çekmeye ne dersiniz?
Bu meslekte aldığınız eğitim daha çok çalışırken öğren tarzı eğitimidir. Boğa size defalarca vuracak ki ondan nasıl kaçacağınızı öğrenirsiniz.
Bu sözleri bir profesyonel rodeo palyaçosu ve dünya boğa güreşi şampiyonu söyledi.
There's a good fake.
Oh, a super fake. The bull just went right on by. He's going to push this bull.
Bize kendisini tanıtsın.
Dwayne Hargo, büyüleyici Kaliforniya palyaçosu. Buna bir de rodeo'yu ekleyin.
Rodeocu boğadan düştüğü zaman Dwayne'in işi boğanın dikkatini üzerine çekmek. Yani 2 tonluk kızgın boğa sizi kovalamaya başlayacak.
Arenadayken aklımdaki tek şey saatte 150 kilometre hızla uçan bir sineğin arabanın ön camına çarpması oluyor. Ona benzemek istemiyorum.
Dwayne işi şakaya vuruyor olsa da böyle bir durumun gülünecek yanı yok. Bir boğa güreşçisi savaşa çok iyi hazırlanmalıdır.
Bu işe ilk başladığım zaman hemen hiçbir koruma önlemi almıyordum. Çünkü henüz çok gençtim. Kendimi çok güçlü sanıyordum. Bana hiçbir şey olmaz sanıyordum. Kaburgalarım kırılınca kendime koruma yeleği aldım. Çenem parçalanınca gidip çene koruması aldım. Kıçıma boynuz yiyince de bir kıçlık aldım. Canımın kıymetini o zaman anladım.
Arkanızı korumak öncelikli sırada olmalı. Çünkü rodeo palyaçoları boğayı boynuzlarından yakalamaya çalışırken boğa genellikle karşı saldırıya geçiyor.
6 kaburga kemiğimi ve bir de ayak bileğimi kırdım. El bileğimi kırdım. Sayısız yerimde çatlaklar oldu. Parmaklarım artık kapanmıyor.
Ama iyi bir boğa güreşçisi darbeleri yer ve bunu yaparken iyi görünmeye çalışır.
Bunları daha çok arenada palyaçoluk yapmak için giydiğimi sanabilirsiniz. 52, 29, işte benim tarzım. Tamam. Giyindiğime göre şimdi geriye sadece makyaj yapıp sonra da boğalarla güreşmek kalıyor.
Makyaj korunma maksatlı değil. Ama komik göründüğü kesin.
Bu işi yapmaya başladığım ilk günden beri bu şekilde makyaj yapıyorum. Aslında biraz da boğaya benziyor. Bunlar boynuzlar. Bu gövdesi. Gösteri zamanı.
İnsanla hayvan arasındaki bu gösteri sadece basit bir eğlence değil. Bazen ölüm kalım meselesi de olabiliyor. Dwayne Hargo bu gibi durumlarda yardımcı olabildiği için çok mutlu.
Kovboyları kurtardığım zaman gelip bana teşekkür ettiklerinde bu işi çok sevdiğimi hissediyorum.
Büyüleyici palyaçonun bu işi sevmesinin bir sebebi daha var. Sağladığı saf heyecan.
Bir boğa sizi yakalayıp havaya fırlattığı zaman o anda hissettiklerinizi hiçbir şeyle boy ölçüşemez. Tepe taklak olursunuz, canınız çok yanar. Ama olur da hayatta kalırsınız, o ne adrenalin de öyle dersiniz. Bunu yine yaşamak istiyorum.
Dwayne Hargo'nun yerine geçmek isteği duyuyorsanız, bir boğayla karşı karşıya gelme anında size verebileceği bir tavsiye var.
Kaçın!
Rodeo palyaçolarının bol kıyafetlerinin tek işlevi insanları güldürmek değil. Aslında altında sakladıkları bütün koruma malzemelerini rahatlıkla giyebiliyorlar bu sayede. Bunun içinde korse, göğüs kalkanı, dizlikler ve boynuz darbelerine karşı koruyucu aparatlar da var. Evet, sırada kadınlar bölümümüze geçiyoruz ve bir base jumpçı, bir sörfçü ve bir rodeocu bayanı izleyeceğiz.
Televizyon yöneticisi Lisa Barton aynı zamanda kule atlayışçısı. Paraşütle atlayarak başlamış. Ama 2000 kadar atlayıştan sonra bütün heyecanını kaybetmiş. Bu yüzden de köprülerden atlamaya başlamış. Kule atlayışı yeni tutkusu olmuş. Kaliforniya'da Auburn Köprüsü'nden birkaç kere atladıktan sonra ülkenin en iyi uçurumlarının bulunduğu Moab, Utah'a gitmiş. Lisa tarif edemeyeceği bir heyecan duygusu uğruna atlıyor ve ne kadar sakin görünürse görünsün,
Tabii.
kule atlamada yedek paraşüt olmadığını biliyor. Doğru yapmak için sadece bir şansınız var. Ama Lisa bu tehlikeye omuz silkerek daha önce hiçbir kule atlayışçısının denemediği yüksekliklerdeki uçurumlardan atlıyor. Mükemmel bir atlayış. O günden sonra 30'dan fazla atlayış daha yapmış. Ve daha şimdiden gelecek yıl yapılacak kule atlayışı yarışmasına hazırlanıyor.
Biraz başım dönüyor.
Cowgirl'ler genellikle bu şekilde giyinmez. Ama Sally Bishop sıradan bir cowgirl değil. Doğuştan gelen bir cesarete gösteri biniciliği yapıyor. Gösteri biniciliği sadece eyer üzerinde kalabilmekten daha fazla yetenek gerektiriyor. Eğerde kalmanız gerekiyor. Yanında durmanız gerekiyor. Hatta üzerinde dönmeniz gerekiyor. Ve tabii bu arada atın koşuya devam etmesi gerekiyor. Bu yüzden hem atın hem de binicinin çok iyi eğitim alması gerekiyor. Sally neredeyse her gün antrenman yapıyor ve ağırlık çalışıyor. Böylece en zor gösterileri bile yapabiliyor. Ve tabii başarısızlıklardan o da payını alıyor. Bu gösteride sadece hafifçe düşüyor. Ama daha önce omzu üstünde durmaya çalıştığı bir numarada düşmüş ve ayağı eğere sıkışık kalmış. Çok tehlikeli olmasına rağmen Sally gösterilere devam ediyor. Vahşi Batı gösterisinin yıldızı olarak ailesiyle birlikte bütün ülkeyi dolaşıyor. Hatta daha zor numaralar yapabilmek için ders alıyor. Çünkü amacı sadece dünyanın en iyi kadın gösteri binicisi olmak değil, en iyisi olmak istiyor. Ve erkeklere birkaç numara göstermek istiyor.
Erkekleri yenmek için eğitim alan bir başka kız daha var. Bu seferki suda dalgalarla boğuşuyor. Adı Alice Goring. Sörfe başladığında bu çocuk kadar genç değilmiş. Ama bunun pek de önemi yok gibi. Ailesi Fransa'dan Maui'ye taşınalı 3 yıl oluyor. O günden beri dalgalarla oynuyor. Çoğu sörfçüler gibi Alice de okuldan sonra zamanının çoğunu sörf yaparak geçiriyor. Evet doğru. Alice liseye daha yeni başlamış. Henüz 14 yaşında olmasına rağmen kendisinden çok daha büyük bayan sörfçüleri yenmeye başlamış bile. Küçük yaşına rağmen Alice tecrübesiz değil. Bazen o dalgaları kucaklıyor, bazen de dalgalar onu. Hemen hemen her gün. Çünkü profesyonel olması için çok çalışmak zorunda olduğunu biliyor. Ve Alice profesyonel olmak istiyor.
Evet, bu akşam da programımızın sonuna geldik. Ben Nasuh Mahruki. Haftaya yine heyecan dolu yarım saatlik bir programda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Son olarak sizi yine bugünün en renkli ve heyecanlı görüntüleriyle baş başa bırakıyoruz. Hoşçakalın.
Hazır kart, hazır kartla. Ben özgürüm.